Değerli dostlar, güzel bir gününüz olsun ve keyifli olsun. E, ruhumuzun, zihnimizin ve bedenimizin her daim bir merkezde olabileceği ve birbirine eşlik edebileceğimiz günlerimiz olsun. Bugünkü farkındalık sohbetimiz sınırlarımız. Her insanın bir sınır prensibi vardır. Sınırlar bizim karakterimizi oluşturur. Eğer ki sınırlarınızı doğru belirleyemezseniz, gereksiz bir merhamet, gereksiz bir işgüzarlık, gereksiz bir davranış modeli geliştirebilirsiniz ve bu sizin yıpranmanıza sebebiyet verir. Eğer ki bir insan sınırlarını koruyamazsa, yaptığı her şeyde karşı taraftaki insanları borçlandırmaya başlar. Ve sınırlar hem kendimiz için hem de karşımızdaki insanlar için çok önemli bir olgudur. Hayatımızda bir şeyin başarılı veya başarısızlığı, iyisi ve kötüsü aslında sınırlarımızla belli olur. Sınır deyince aklınıza ne gelmeli? Sınır bir insanın karakterini oluşturan en önemli aslında bir çalışma prensibidir. Yani bir insan hayatında neye göre davranacağını, neye göre düşüneceğini, hangi ölçüyü baz alacağını sınırlarıyla belirleyebilir. Eğer ki siz sınır kavramınızı bilmiyorsanız, nerede durmanız gerektiğini, nerede hareket etmeniz gerektiğini ve birileri sizden bir şey talep ettiğinde e, nerede evet demeniz gerektiğini ve nerede hayır demeniz gerektiğini bilmiyorsanız veya bu konuyla alakalı şu ana kadar herhangi bir farkındalığınız yoksa muhtemelen bir kurban bilincinde yaşıyor olabilirsiniz veya hayatın e, sizden çok şey aldığını ama hayattan bir şey alamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz veya çok fazla suistimale uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Unutmayın ki yaşamınızda yaşadığınız her şeyin çıkış noktası ve merkezi sizsiniz. Siz hangi enerjiyi, hangi yöne gitmesi gerektiğine siz karar verirsiniz. Çünkü insanlar hepimiz e, talepkar ve aynı zamanda birçok zamanda e, aldıklarımızı unutan varlıklarız. Yani kısacası insan aslında fıtratı gereği aldıklarını ve verdiklerini çok fazla aklında tutamayan, yaşamına yansıtamayan bir varlık. Bu yüzden insanlar yaşadığı her şeyde çıkış noktası kişinin kendi düşünce biçimidir. Bu sebeple hayatınızda en çok nerede sıkıntı yaşıyorsanız oradaki sınırlarınızı tekrar gözden geçirmelisiniz. Sınır deyince bir şeye hayır demek, bir şeye evet demek, bir tepki veya bir tartışma değildir. Sınırlar bir insanın kendini en iyi hissedebileceği, en iyi düşünebileceği, en iyi davranış geliştirebileceği alanda kalma şeklidir.
Ee, sizden birçok insan farklı şekilde farklı istekleri olabilir. Bu sizin en yakınınız, oğlunuz, kızınız, eşiniz, anneniz, babanız dahi olabilir. Eğer ki siz sınırlarınızı kendi üslubunuzca, kendinize yakışır şekilde korumayı öğrenirseniz hem yakın ilişkilerinizde hem de arkadaşlık ilişkilerinizde kendinizi özdeğer olarak çok güçlü hissedersiniz. Öz saygınızı daha iyi koruyabilirsiniz. Eğer ki sizi birisi sınırlarınızı ihlal ediyor ise bildirim dediğimiz bir teknikle karşı taraftakine bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Bunun için de sınırlarınızın ihlal edildiğini düşündüğünüz alan neresi ise arkadaşım veya anneciğim veya oğlum veya kızım neyse şu an benden talep ettiğin bu şeyi maalesef sana veremem. Çünkü eğer ben bunu verirsem kendimi kötü hissederim ve kendimi kötü hissetmek istemiyorum. Lütfen bana bu konuda yardımcı olur musun diyebilirsiniz. Veya e, dün akşam senin için benden talep ettiğin işte şu parayı e, maalesef e, verebilecek durumda değilim. Param var ama vermek istemiyorum. Çünkü sana daha önce üç defa bunu verdiğimde bununla ilgili bana geri bir bildirim yapmadın. Bu yüzden kendimi kötü hissettim ve değersiz hissettim. Lütfen beni anlayışla karşıla ve bu parayı sana vermek istemiyorum. Bana bu konuda yardımcı olur musun deme şekli de bir sınır bildirimidir. Sınır bildirimi bir insana hayır veya evet deme şekli değil de bir insana kendinizi istediği şeyi verdiğinde kendini kötü hissedeceğini veya onun için farklı bir algı oluştuğunu bildirme şeklidir. Ama tabii ki bunu yapabilmek için ilk önce e, sınırlarınızı iyi belirlemek lazım. Yani siz hangi alanda ne kadar verici ve alıcı olduğunuzda kendinizi iyi hissediyorsunuz? Nerede olmak istiyorsunuz? Nasıl davranmak istiyorsunuz? E, veya bu alma, verme veya sınırlarınızı koruma esnasında siz kendinizi ne kadar başkalarına muhtaç hissediyorsunuz? Muhtaçlık hissi, yani ihtiyaçlar tavizi getirir. Bunu sakın unutmayın. İhtiyaçlarınızın belirli kişilerden karşılanacağını düşünüyorsanız o insanlara sınır koyamazsınız. Fakat ihtiyaçlarınızı kendi imkanlarınızla kendiniz oluşturursanız bütün tavizlerinizi ortadan kaldırırsınız. Tavizleri olmayan insanların e, sınırları kendi içinde daha iyi korunur. E, bu demek değildir ki yardım etmeyeceğiz. Bu demek değildir ki hoşgörüyle davranmayacağız. Hepsini yapacağız ama kendimizi iyi hissettiğimiz yere kadar. Hiç kimseye muhtaç hissetmeyeceğiz. Kendimiz bu muhtaçiyetimizi giderecek emeklerimizi vereceğiz. Efendim keyifli olsun ve sevgiyle olsun.